Hasan-ı Basri rahimahullah bir gün kardeşleriyle böyle otururken dedi ki melekler cennette Adem oğlu için çalışırlar. Meleklerden bazıları vardır ki Adem oğlunun hizmetkarıdırlar. Fidanlar dikerler, binalar inşa ederler. Bazen de çalışmayı durdururlar. Mola mı verirler? Asla. Öğle teneffüsü mü? Asla. İçecek çay? Asla. Bunlara ihtiyaçları yoktur. Sonra onlara seslenilir. İşi bıraktınız mı? Onlar da der ki masrafların gelmesini bekliyoruz. Hasan-ı Basri sonra kardeşlerine döndü. Dedi ki bırakın da çalışanlar çalışsınlar. Yani kardeşler, eğer biz cennet bahçelerinin, binalarının, köşklerinin talibi ve bunların süslenmesini istiyorsak Hasan-ı Basri rahimahullah'ın ifadesiyle bunun masrafı bu dünya hayatında Allah için salih amellerimizdir. Büyük küçük ayırt etmeksizin, önemli önemsiz sıraya koymaksızın, eğer bu akşam bir kardeşinizin hüznüne şahitseniz, eğer ellerinizle onun kalbine dokunduğunda onu mutlu ediyorsanız Allah subhanahu ve teala size cennetin kapısını aralar. Buradan çıktıktan sonra bir kardeşinizin üzerindeki sıkıntıyı kaldırırsanız Allah azze ve celle sizin için cenneti süsler. Anınızı ne olur değerlendirin. Büyük küçük demeyin.